Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Konya'nın Seydişehir ilçesinde bir yolcu otobüsü alev alev yandı. Olay gece saatlerinde Seydişehir Antalya Karayolu Bozkır yol ayrımı civarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Alanya'dan Seydişehir istikametine seyir halinde olan bir yolcu otobüsünde yangın çıktı. Yangını fark eden sürücü otobüsü durdurarak yolcuları indirirken otobüsten alevler yükseldi.
Azından kendinizde bir şey yok.
Bugün herkesin alnına bu yazılmış olacakmış.
Evet.
İhbar üzerine yangın mahalline itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri yangına müdahale ederken otobüs kullanılmaz hale geldi. Yolcuların başka bir otobüsle nakledildiği öğrenildi. Yangınla ilgili tahkikat başlatıldı.
Yangın da bitti zaten. Ya çok şey olmadı.
Ordu'nun Ünye ilçesinde yirmi dört yaşındaki genç av tüfeğiyle kendini vurarak intihar etti. Olay Ünye ilçesi Orta Yılmazlar Mahallesi Kanlıkuyu sokaktaki iki katlı evde meydana geldi. İddialara göre borçları yüzünden bunalıma giren yirmi dört yaşındaki T Ş, ailesini bankaya gönderdikten sonra evde av tüfeğiyle kendini vurarak canına kıydı. Silah sesini duyan komşuları aileyi arayarak durumu anlattı. Eve gelen anne ve baba çocuklarının cansız bedeniyle karşılaştı.
Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede gencin hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerine gelen Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından gencin cansız bedeni Ünye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Evin tek oğlu olan T Ş'nin annesi evin önünde saatlerce ağıt yakarak gözyaşı döktü. T Ş'nin işten çıktığı ve Ünye Limanı'nda bir tersanede yeni işe gireceği öğrenildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Samsun'da on dört suç kaydı bulunan şahıs maaşını çekmek için evinden ayrılan altı çocuk babası yaşlı adamı bıçaklayarak öldürdü. dört gün boyunca babasının evinin bodrumunda sakladı. Korkunç olay Samsun'un Canik ilçesi Yavuz Selim mahallesinde meydana geldi.
Allah'ım mübarek günde hepsini cehennemde yaksın ya Rabbim. Sen Allah'sın, hepsi benimsin. Benim babam çok masum bir insanıdır. Nesi delidir o? Anası çıkardı ona rapor, çocuğu delidir yatmasın. Gel beni de kese bir gırtlağım.
Edinilen bilgiye göre altı çocuk babası Sebahattin Coşar altı Mart günü yaşlılık maaşını çekmek için evinden ayrıldı. Aynı zamanda Alzheimer hastası olduğu öğrenilen yaşlı adamdan bir daha haber alınamadı. Sebahattin Coşar'ın kızı Aysun Karaca dün akşam polise babasının kayıp olduğuna dair başvuruda bulundu. Polis yaptığı araştırma sonucu yaşlı adamın uyuşturucu, kasten yaralama, tehdit ve mala zarar verme suçlarından on dört suç kaydı bulunan yirmi üç yaşındaki Emin Yarar tarafından öldürüldüğünü tespit etti.
Yüzü hürmetine bu evi ateşe döndür ya Rabbim. Sen Rabbimsin, Rahimsin, Meliksin, Kuddüs'ün ya Rabbim. Bizi
Kısa sürede yakalanan Emin Yarar gözaltına alındı. Zanlı suçunu itiraf etti ve olayda kullanılan bıçak attığı yerden ele geçirildi. Yaşlı adamın cansız bedeni ise Emin Yarar'ın babasına ait evin bodrumunda kanlar içinde bulundu. Boğazından bıçaklandığı tespit edilen Sebahattin Coşar'ın cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu Samsun Grup Başkanlığı'na gönderildi. Öldürülen yaşlı adamın Emin Yarar'ın eski eşinin akrabası olduğu öğrenildi. Babasının cesedinin bulunduğu yere gelerek katiline beddua eden kızı Ayfer Kırkağaç, katilin daha önce de kendilerini öldüreceğini söylediğini belirtti. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Dur bekle.
Kırıkkale'de şofbene bağlı tüp gazından zehirlenen baba ve kızı hayatını kaybetti. Acı haberi alan anne ve oğlu gözyaşlarına boğuldu.
Olurum annem, sen neredeydin de görmedim bunları. Nasıl görmedim bunları oğlum? Nasıl gör... Ee, kurban olurum annem, neredeydin kız? Aman! Kuşum vay, vay cennet kuşum. Cennet kuşum vay.
Olay Bağlarbaşı Mahallesi dokuz yüz yedinci sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yirmi sekiz yaşındaki Onur Ersoy saat on altı sularında babasının evine gitti. Kapıyı çalmasına rağmen açan olmayınca mutfak penceresinden içeri giren Ersoy, kız kardeşi Seher Ersoy ve babası Fikri Ersoy'u hareketsiz şekilde yerde yatarken buldu. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık görevlilerinin yaptığı incelemede otuz bir yaşındaki Seher Ersoy'un olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Fikri Ersoy ise kaldırıldığı hastanede tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Kurban olurum. Sana kurban olurum. Ay, sele oldu olan sele oldu.
Yapılan incelemelerde baba ve kızının şofbene bağlı tüpten sızan gazdan zehirlendiği tespit edildi. Savcının ve polis ekiplerinin olay yerinde yaptığı incelemelerin ardından Seher Ersoy'un cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Eve sonradan gelen anne, eşinin ve kızının öldüğünü öğrenince sinir krizi geçirdi. Kızının tabuta götürüldüğünü gören acılı anne feryat etti. Ardından kızının terliğini koklayarak gözyaşlarına boğuldu. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Denizli'de psikolojik sorunları olduğu ileri sürülen şahıs babasını sopayla darp edip başını taşla ezerek öldürdü. Hastaneye giderek cinayeti itiraf eden zanlı, cinayet sebebinin babasının kendisini tedavi ettirmemesi olduğunu ileri sürdü. Olay Çalı ilçesi Aşağı Seyit Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre psikolojik sorunları olduğu ileri sürülen otuz dokuz yaşındaki E G, akşam saatlerinde tartıştığı babası altmış iki yaşındaki Halil Göksu'yu sopayla darp etti. Şahıs daha sonra taşla başını defalarca vurarak babasını öldürdü. Olayın ardından Çal Devlet Hastanesi'ne giden E G, kanlı kıyafetlerle kendisini gören doktorlara babasını öldürdüğünü söyleyerek cinayeti itiraf etti.
E G'nin ifadeleri doğrultusunda adrese giden jandarma ekipleri Halil Göksu'nun cansız bedeniyle karşılaştı. Katil zanlısı jandarma ekipleri tarafından gözaltına alınırken Halil Göksu'nun cansız bedeni otopsi yapılmak üzere morga kaldırıldı. E G'nin jandarmadaki ifadesinde cinayet sebebinin babasının maddi durumu iyi olmasına rağmen kendisini tedavi ettirmemesi olduğunu söyledi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Burdur'un Bucak ilçesinde keçilerini bulmak için evden çıkan seksen yaşındaki Hatice Dağlı kayalıklardan düşerek hayatını kaybetti. Olay saat on sekiz kırk beş sıralarında Burdur'un Bucak ilçesi Çamlıca mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre seksen yaşındaki Hatice Dağlı, dağa çıkan keçilerini bulmak amacıyla ikametinden ayrıldıktan sonra bir daha geri dönmedi. Dağlı'dan haber alamayan yakınlarının durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekipler tarafından bölgede yapılan araştırmalar sonucunda saat yirmi iki on sıralarında Hatice Dağlı eski köy mevkiinde hareketsiz halde bulundu. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrollerde Dağlı'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Yapılan incelemeler sonrasında seksen yaşındaki yaşlı kadının yüksekten düşerek hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yeri inceleme ekipleri ve Cumhuriyet Savcısının incelemelerinin ardından Dağlı'nın cenazesi otopsi yapılmak üzere Bucak Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. İstanbul Esenyurt'ta bir şahıs yaklaşık bir ay önce boşandığı ve aynı evde yaşamaya devam ettiği eski karısını çıkan tartışmada bıçaklayarak öldürdü ve ardından aynı bıçakla canına kıydı.
Karısını öldürmüş, kendisini de öldürmüş. Şöyle olay yeri inceleme burada.
Olay saat on yedi sıralarında Esenyurt Mehmet Akif Ersoy Mahallesi bin sekiz yüz otuz yedinci sokakta meydana geldi. İddiaya göre yaklaşık bir ay önce boşanan ve birlikte üç katlı binanın birinci katında yaşamaya devam eden Tuncer Batmaz ve Gülnur Akalın arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma sırasında eline aldığı bıçakla Akalın'ı sırtından bıçaklayan Tuncer Batmaz ardından aynı bıçakla canına kıydı. Evden gelen sesleri duyan komşuların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri içeri girdiklerinde iki kişinin yerde hareketsiz halde yattığını gördü. Sağlık ekipleri Akalın ve Batmaz'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yeri inceleme ekiplerinin evdeki incelemesinin ardından Gülnur Akalın ve Tuncer Batmaz'ın cansız bedenleri Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Çiftin iki çocuğu olduğu öğrenilirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Öte yandan olaydan önce Tuncer Batmaz'ın sosyal medyada yaptığı paylaşım dikkat çekti. Batmaz'ın paylaşımında Beni eşimden ayırıp bizim ölme sebebimiz oldu. Allah belanı versin inşallah. Nelere sebep oldun? Çocuklarımın vebali senindir. Yuvamı yıktın yazdığı görüldü. Nevşehir'in sokaklarında yapılan bir sokak röportajında bir vatandaş eski Ramazan aylarını anlatırken duygusal anlar yaşadı. Röportaj sırasında geçmişe özlemle değinen vatandaş eski Ramazanların bugünden çok farklı olduğunu dile getirdi. Nevşehirli vatandaş.
Ramazanlarında biri oruç tutarsa onu dövüyorlardı. O şeyler açılırsa he, o şeyler e, ka, yemek şeyler kahvelerde cam çerçeve bir şey kalmıyordu.
Tutmuyorsa. Yemek yerleri.
Hep kırıyorlardı. Ben Kayseri'de çalışıyordum inşaata. Bir tane simit aldım şeyle. Parkta oturdum yiyordum. Bir tane ihtiyar geldi. Puh! Bastondan dört tane sardı bu. <laughs> Oruç.
Eski Ramazan'da saygı vardı yani.
E?
Saygı vardı.
Tabii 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 eski Ramazan şimdi herkes yiyen içen açıktan ciğer içip gidiyor. Evvelden öyle yapamazdı. Döverlerdi.
Başka değişik olan ne var eski Ramazanlarla şimdi Ramazanlarda?
Şimdi değişik olan şeyler birbirinin evine pek gelip gitmiyor. Komşularda hayat yok. Komşular hiç gelip gitmiyor. Ben şeyde otururdum. üç yüz ellilerde Ramazan günü teraviden çıktığımız zaman senin evine giderdik. Orada yerdik, içerdik. Ertesi gün benim evime gelirdik. Ama şimdi öyle bir şey yok.
Şimdi misafirlikler bitti.
Bitti.
Öz Özlüyor musunuz eski Ramazanları?
Kahramandan bile bitti. Tabii özlemen olur mu ya? O başka, bu başka. Bu hiç iyi olmuyor yani. Hiç iyi olmuyor, hiç. Anladın mı? Eski Ramazanlar başkaydı. Millette bir kaynaşma vardı o zamanlar. Millet birbirine geliyordu, gidiyordu. Şimdi kimse birbirine gelip gitmiyor. Hiç kimse. Ben Toku'da oturuyorum. Sekiz kat bizim bina.
Avrada diyorum ki ya şuradan bir komşuyu çağıralım da iftarı bizde açsın diyorum. Olmaz diyor. Onlar onlar bize gelmiyor, biz de onlara gitmiyoruz diyor. Şöyle düşünüyorum, haklı diyorum ya. Kimse kimseye gelmiyor.
Konya'da boşanma aşamasındaki eşinin kaldığı eve giden şahıs eşini tabancayla vurarak öldürdükten sonra aynı silahla intihar etti. Olay akşam saatlerinde Merkez Karatay ilçesi Araplar Mahallesi Heybeli Sokak'ta bulunan dört katlı binanın ikinci katında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Yusuf Adıyaman boşanma aşamasındaki eşi Havva Adıyaman'ın kaldığı eve gitti. İkili arasında çıkan tartışma sonrası Yusuf Adıyaman yanındaki tabancayla önce eşini sonra kendini vurdu. Silah seslerini duyan vatandaşların ihbarı üzerine adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri çiftin hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekiplerinin olay yerindeki incelemelerin ardından Yusuf ve Havva Adıyaman'ın cansız bedenleri Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili tahkikat sürüyor. Nevşehir'de bir köy muhtarı ilginç bir karara imza atarak evlerde iftar yemeğini yasakladı. Köylüler iftarlarını imece usulüyle yaptıkları yemekleriyle hep birlikte toplu olarak açıyorlar. Pandemi döneminde evlere yemek servisiyle başlayan uygulama son dört yılda toplu iftar açma geleneğine dönüştü. Köy halkı imece usulüyle günlük altı yüz kişilik yemek yapıyor ve iftarlarını toplu olarak açıyorlar. Köy sakinlerinden Nursel Şahin.
Herkes e, kavuşması da iyi oluyor, görüşmesi de iyi oluyor. Bir Eğrikuyu köylü olaraktan Nevşehir'inden, Gülşehir'inden beri Allah razı olsun. Herkes burada, herkes bu, bu şeyle bir tanışmak oluyor.
Bu köyde oturuyoruz. Dört yıldır bu etkinliği yapıyor muhtarımız. Herkes gayet çok memnun. Bir, e, ilk önce korona oldu diye evlere servis yapıldı. Sonra o şey olunca burada üç yıldır da böyle devam ediyoruz. Çok güzel. Herkes çok memnun. Herkes geliyor. Başka köylerden de gelen var. Yani etraf köylerden, ilçeden herkes yemeğine göre davet ediyor herkes birbirine ve çok kalabalık oluyor. En az günlük altı yedi yüz kişi oluyor. Yani öyle çok güzel. Muhtarımız da sağ olsun bu etkinliği yaptı. Herkes memnun. Çünkü o hay-, herkesin hayvanı oluyor. Hani koyun kuzusu oluyor. Millet belki yemek yapmaya fırsat bulamıyor ama böyle olunca yani herkes çok memnun. Herkes elinden geldiği kadar yardımını yapıyor. Yurt dışından olsun, etraf köylerden. Köyümüzün dışında olan insanlar da yardım ediyor buraya.
Ben yaklaşık yirmi beş yıldır bu köyde görev yapmaktayım. Köyümüzün zaten e, geleneğinde yemek vermek vardır. Yemek devamlı yedirmek.
E, bu organizasyon başlamadan önce yani Ramazan'ın yaklaşık otuz Ramazan'ın yirmi gününde o zamanlar evlerde verildi yemekler. Tüm köy halkı davet edilerek o şekilde evlerde yemek veriliyordu. Bu işi, bu organize işi yapınca artık burada biraz daha profesyonel oldu. Biraz daha fazla misafirimizi ağırladık. Ee, inşallah bu güzel adetimizin yıllarca devam etmesini istiyoruz.
Bizim köyde Ramazan geldiğinde evlerde iftar yapmak yasak. Burada kültür binamız var. Kültür binamızda bütün köy halk ahalisi toplanıyoruz. Birlikte küs olanlar da dahil aynı çatı altında iftarımızı açıyoruz. Ramazan boyunca her yıl yapıyoruz. Daha önceki yıllarda amatörce evlerde küçük çapta yapılan şeyi profesyonel bir şekilde getirdik. beş işte üç beş yıldır beş altı yüz kişilik daha da geçtiği günler oluyor. Burada e, Müslüman kardeşlerimize iftar yaptırıyoruz. O şekilde e, buranın şeysini de e, maliyetini de giderlerini de hayırseverlerimiz yanımda oluyor. Her zaman olduğu gibi burada da yanımdalar. Hiçbir zaman zor durumda bırakmadılar. Birlik, beraberlik bizim köyümüzde e, üst safhada. Birlik, beraberliğin olduğu, olduğu yerde de efendim her şey oluyor zaten. Hiçbir problem olmuyor. Her zorluğa rağmen bu e, yaptığımız organizasyon hedefine ilerliyor. Gelemeyenler için de sürekli e, burada kardeşlerimiz var. Ya evlerinden e, çocuklarını gönderiyorlar. Evlerine gönderiyoruz. Artı güvenlik görevlilerimiz nöbette olan ya da sağlık görevlilerimiz, bu, e, havalimanı personelimiz nöbette olan onlar da gelip götürüyor. Yani buradan hariç, bu çatı altından hariç de dışarıdaki kardeşlerimizi de e, iftar yaptırıyoruz. Organizasyonda köy gençleri var, köylülerim var. Beni yalnız bırakmayan, çünkü bu bir ekip işi. Yalnız değil yani. Muhasebesi var, hesabı var, buradaki işler var. Hepsi yani köylülerim yanımda her zaman. Allah razı olsun. Hayatta olduğum sürece devam ettirmeyi istiyorum Yüce Rabbimden.
Sakarya'nın Ferizli ilçesinde bipolar bozukluğu olan kırk yaşındaki şahıs okul zilinden rahatsız olduğu gerekçesiyle okul müdürünün boğazını kesti. Rüveyde Güneş İlk Ortaokulu'nun karşısında yaşayan ve bipolar bozukluğu olan M H isimli şahıs okulun zilinden rahatsız olduğu gerekçesiyle okula gitti. Müdürün odasına kadar giden M H elindeki bıçakla otuz yedi yaşındaki okul müdürü Emrah Coşkun'un boğazını kesti. Durumun haber verilmesi üzerine bölge sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında yaralı müdür Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Şüpheli ise polis ekiplerince gözaltına alındı. Bipolar bozukluğu olan şüpheli emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edildi. Hastanede tedavi altına alınan okul müdürünün sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenilirken hususa ilişkin inceleme başlatıldı. Antalya'nın Manavgat ilçesinde dört yıl önce ormanlık alanda kafası vücudundan ayrılmış olarak bulunan iki bin iki doğumlu Umutcan Arslan'ın cinayete kurban gittiği belirlendi. Arslan'ın ormanlık alanda define aradığı şahıslarla anlaşmazlığa düşmesi üzerine öldürüldüğü tespit edildi. Yapılan çalışmalar sonucunda yakalanan on şüpheliden dördü tutuklandı. yirmi Mart iki bin yirmi bir tarihinde Taşağı Sağırın Mahallesi Taşkesi mevkiinde ormanlık alanda başı gövdesinden ayrılmış olarak bir erkek cesedi bulunmuş. Yapılan araştırmalar sonucunda bulunan cesedin iki bin iki Bolu doğumlu Umutcan Arslan olduğu belirlenmişti. Yapılan tahkikat ve incelemeler sonucunda cesedin ormanlık alandaki yabani hayvanlar tarafından parçalanması ihtimali de göz önüne alınarak ölüm öncesi intihar mı yoksa cinayet mi olduğu belirlenememişti. Manavgat Cumhuriyet Başsavcılığı iki bin yirmi beş yılında mevcut tahkikat dosyasını tekrardan incelemek üzere Manavgat İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği'ne gönderdi. Manavgat Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Manavgat İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği'ne yapılan çalışmalar neticesinde olayın meydana geldiği tarihte olay yerinin yakınında olduğu tespit edilen on şüpheli Manavgat Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekiplerinin eş zamanlı gerçekleştirdiği başarılı operasyonuyla ikametlerinde yakalandı. Asayiş Büro Amirliği ekiplerince yapılan çalışmalarda şüphelilerin Umutcan Arslan ile birlikte define aramak amacıyla bölgeye geldikleri, aralarında çıkan anlaşmazlık neticesinde Arslan'ı öldürdükleri belirlendi. Zanlıların ikametlerinde yapılan aramalarda iki adet ruhsatsız tabanca, on adet dokuz milim, otuz beş adet yedi nokta altmış beş milim fişek, iki adet flash bellek ele geçirildi. Asayiş Büro Amirliği ekiplerince yapılan işlemlerin ardından şüphelilerden D A, F Z A K, R A Ş ifadelerinin ardından Cumhuriyet Başsavcılığından serbest bırakılırken İ B K, H E K ve H A mahkeme tarafından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklanmak üzere kasten öldürme suçundan sulh ceza hakimliğine sevk edilen Halil Kara, Cüneyt Ceyhan, Hüseyin Kaya ve Zeynep Kara ise kasten öldürme suçundan tutuklanarak Ilıca S tipi ceza infaz kurumuna teslim edildi.
Neymiş lan bu?
on bir Mart Salı döviz ve altın fiyatları: gram altın alış üç bin dört yüz kırk sekiz lira, gram altın satış üç bin dört yüz elli sekiz lira, çeyrek altın alış beş bin altı yüz yirmi bir lira, çeyrek altın satış beş bin altı yüz elli üç lira. Euro alış otuz dokuz nokta kırk sekiz, Euro satış otuz dokuz nokta altmış altı, dolar alış otuz altı nokta elli dokuz, dolar satış otuz altı nokta altmış üç.
Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.